Merhaba arkadaşlar, Mersin Üniversitesi Erdemli Uygulamalı Teknoloji ve İşletmecilik Yüksekokulu'nun Bilgisayar Sistemleri ve Teknolojileri bölümüne ait BTS404 Bilgisayar Ağ Güvenliği dersine hoş geldiniz. Geçen dersimizde blok şifrelemeden, klasik şifreleme algoritmalarından, modern simetrik şifreleme yöntemlerinden, blok şifreleme metotları, simetrik şifreleme algoritmalarının problemleri, simetrik şifreleme algoritmalarının güvenliği, simetrik şifreleme algoritmalarının uygulama alanlarından bahsettik. Bu hafta açık anahtar şifreleme ve mesaj doğrulamadan bahsedeceğiz. Burada simetrik şifrelemede geçen hafta simetrik şifrelemeden bahsetmiştik. Açık anahtarda asimetrik şifreleme olarak geçiyor arkadaşlar. Açık anahtar şifreleme algoritmaları, açık anahtar şifreleme algoritmalarının uygulama alanları, bu algoritmalara karşı yapılan saldırılardan bahsedeceğiz. Ardından RSA, Diffie-Hellman, ElGamal, dijital imza, RSA dijital imza protokolü, dijital imza algoritması ve özet fonksiyonları kavramlarından bahsedeceğiz. Bu haftalık dersimizde bu konuları işleyeceğiz arkadaşlar. Sizlere özellikle derse hazırlık olsun diye bu konuları vermiştim. Umarım hazırlanarak gelmişsinizdir. Sorunuz yine ders içerisinde olursa onları da yanıtlarız arkadaşlar. Evet, açık anahtar, şifreleme ve mesaj doğrulama kavramlarıyla başlayalım. 1976 yılında arkadaşlar açık anahtar şifreleme yöntemi ortaya konmuş. Açık anahtar şifreleme yöntemlerinde kullanıcının birbiriyle ilişkili iki anahtarı var. Bu iki anahtar birbirinden bağımsız değil. Aksine matematiksel olarak birbirleriyle ilişkili anahtarlar bunlar. Açık anahtarda gene kullanılan matematik formülleridir yoğunlukla kullanılan. Açık anahtar kullanırken arkadaşlar, açık anahtar nedir? Başkaları tarafından bilinmesinde hiçbir mahsur olmayan anahtardır. Bu nedenle kullanıcılar açık anahtarlarını istedikleri ortamda yayınlayabilirler. Açık anahtar mesajların şifrelenmesinde ve dijital imzalarda mesajı gönderenin kimliğinin doğrulanmasında kullanılıyor bu açık anahtar. Gizli anahtar ise sadece kullanıcının kendisi tarafından bilindiği kabul edilen anahtardır. Gizli anahtarın ifşa olması durumunda gizlilik söz konusu değildir. Gizli anahtar şifrelenmiş metinlerin çözülmesinde ve dijital imzaların oluşturulmasında kullanılıyor.
Şimdi açık anahtar, gizli anahtar kavramını bu şekilde açıklayabiliriz. Özellikle arkadaşlar çift anahtar sistemi kullanılıyor dedik. Açık anahtarı mesajlaşacağınız veya veri göndereceğiniz kişilerle paylaşıyorsunuz. Gizli anahtar ise sizin metni veya göndereceğiniz dosyayı şifrelerken kullandığınız anahtar oluyor. Açık anahtarın aksine gizli anahtar güvenli bir ortamda saklanmalı ve başkalarının bu anahtarlara erişimi engellenmelidir. Çünkü açık anahtar şifreleme algoritmalarının güvenliği bu anahtarın gizliliğine bağlıdır arkadaşlar. Günümüzde özellikle açık anahtar sistemi kullanılıyor. Bu Bitcoin dediğimiz blockchain zincirleme, zincir blockchain dediğimiz zincir bloklarında kullanılan şifreleme yöntemidir. OpenKey dediğimiz herkesin bildiği şifrelemeyi verebiliyorsunuz bir şifreli veride ama gizli anahtarı olmayan o şifreyi çözemiyor arkadaşlar veya o şifrelenmiş veriyi çözemiyor. O gizli anahtarı elde eden kişi de işte özellikle blok zincir dediğimiz sistemlerde hesaplamalar sonucunda gizli anahtarı elde eden, bulan kişi arkadaşlar ödül olarak Bitcoin kazanmış oluyor. Madencilik dediğimiz kavram burada. İşlem bu. Madencilik kavramı dediğimiz işlem budur. Veriyi şifreli olarak ağa atan kişi karşı tarafa ulaştığında o kişinin bu şifreyi çözmesi işlemlerinde aracılık ederken komisyon denilen bir madencilik kazancı elde ediliyor. Bu da gönderilen verinin miktarına göre veya Bitcoin dediğimiz paranın yüksekliğine göre belli bir oranda bir kazanç elde ediliyor madencilikte. Farklı uygulamalar için değişik servislerin burada önemi var. İnternet üzerinden indirilen bir dosyanın tamamının indirilip indirilmediğini öğrenmek için mesaj bütünlüğü kavramı var. Çok önemli bir mesajın başkaları tarafından okunmaması isteniyorsa gizlilik burada öne çıkıyor arkadaşlar. Burada da işte gönderici bir mesajı MDK algoritması dediğimiz gizli anahtarla şifreliyor. Mesaj şifrelendikten sonra, yani mesaj doğrulama kodundan bahsediyoruz MDK algoritmasını. Alıcı bu mesajı alıyor, yine mesaj doğrulama kodunu gizli anahtarla açıyor ve mesaja ulaşıyor arkadaşlar. İnternet üzerinden yapılacak alışverişlerde ise kredi kartı bilgisinin gizli, gönderilmesi, istekte bulunan kişilerin de kimliğinin doğrulanması ve yapılan isteğin kullanıcılar tarafından inkar edilememesi önemlidir arkadaşlar. Burada hani şifrelemenin ne amaçla kullanılacağı, nasıl kullanılacağının kararı veriliyor burada. Bizim karşımıza gizlilik, kimlik denetimi, inkar edememe, bütünlük gibi birkaç parça çıkıyor bu şifreleme yöntemlerinde. Bunlardan birincisi gizlilik. Sadece yetkili kişilerin mesajı okuyabilmesi anlamına geliyor gizlilik. Örneğin siz mesajı işte özel mesaj, bir mesajlaşma uygulamasından bir arkadaşınıza mesaj gönderdiğiniz zaman bu mesajın sadece o kişi tarafından okunabilmesi, diğer kişilerin bunu okuyamaması olayı gizliliktir. Mesaj bütünlüğü var. Yetkisi olmayan kişilerin iletim halindeki mesaj içeriğinde hiçbir değişiklik yapamamalarıdır. Bu da yine mesajın değişmemesidir, değiştirilememesidir. Kimlik doğrulama, mesajı oluşturan kişinin kimliğinin onaylanmasıdır. Yani size işte arkadaşınızdan gelen mesajın gerçekten o kişi tarafından gönderildiğinin doğrulanmasıdır. Arada başka kişi sizin arkadaşınızdan geliyormuş gibi mesaj gönderememesi burada kimlik doğrulamanın gerekliliğidir arkadaşlar. Özellikle mesajlaşma uygulamalarında bu en önemli kriterlerden birisidir. İnkar edememe, mesajı oluşturan kişi oluşturduğu mesajı inkar edememeli. Yani ben şunu yazdım, karşı tarafa bu mesaj aynen gittiği zaman alıcı tarafa ulaşan mesajın gönderici tarafından inkar edilmemesidir. Ayrıca mesajı alan kişi de mesajın içeriğini değiştirememelidir. Yani basitçe söylemeye, anlatmaya çalıştığımız şey şu arkadaşlar. Birisine selam mesajı gönderdiniz. Selam mesajını gönderdiniz. Karşı tarafa bu selam mesajının ulaştığında siz ben sana selam yazdım, yazmadım diyememeli. Bu inkar edememe önemli şeydir. Ayrıca alan kişi de bana işte küfür etti, küfür ettin, küfür gönderdin gibi o kişinin göndermediği bir mesajı değiştirebilme yetkisine sahip olmamalıdır arkadaşlar. Bu özellikle mesaj veya karşıya gönderilecek verinin inkar edilememe özelliğidir. Erişim kontrolü var. Kullanıcılar kendilerine verilen yetkiler doğrultusunda servislerden faydalanabilmeli. Her kullanıcı kaynaklara kendisine verilen yetkinin izin verdiği ölçüde erişebilir olmalıdır arkadaşlar. Kullanılabilirlik var. Kullanıcıların servisleri arzu ettikleri zaman kullanabilmesine imkan verilmelidir. Genel olarak kaynaklara erişim yetkisi olan kullanıcıların erişim yetkisi oldukları zaman dilimlerinde bu kaynaklara erişebilmeleri anlamına geliyor. Aranızda Telegram gruplarına dahil olanlar var mı arkadaşlar? Telegram gruplarına dahil olanlar var mı? Orada şöyle bir bilgi, hani özellik var daha doğrusu, kullanılabilirlikle alakalı olarak. Yöneticiler arkadaşlar, gece modu diye bir moda alabiliyor grupları. Gece moduna alındığı zaman işte bunu da tabii oradaki botlarla yapabiliyorsunuz. Örneğin 23.00 ile 08.00 arasında kullanıcılar mesaj gönderemiyor. Böyle bir özellik var Telegram gruplarında. Yönetici gece modunu aldığı zaman kullanıcılar bu saatler arasında gruba mesaj gönderemiyor. İşte burada kullanılabilirlik kavramı bu. Kullanıcının kaynaklara erişim yetkisi olduğu zaman dilimlerinde bu kaynaklara erişebilmesidir. Tabii diğer işte özellikle en çok kullanılan mesajlaşmalardan birisi olan WhatsApp'ta böyle bir özellik yok. Gece 3'te 5'te mesajları gönderebiliyorsunuz. Bu da 24/7/24 kullanılabilir olduğunu gösteriyor. Tabii bu avantaj mıdır, dezavantaj mıdır? Farklı. Ya da özellikle Telegram'daki bu özelliğin olması, tabii gruplarda bu ayarı yönetici istediği gibi yapabiliyor. Yani 7/24'te açık tutabiliyor veya belli saatler aralığında mesaj gönderimini engelleyebiliyor. Bu da kullanılabilirliğe bir güzel örnek arkadaşlar. Fiziksel güvenlik var. Donanımın kötü niyetli kişiler tarafından fiziksel olarak zarara uğratılması engellenmelidir.
Gerekli donanım güvenlik önlemleri alınmış olmalı ve çevresel faktörler ile doğal afetlere karşı korunaklı binalarda saklanmalıdır. Bu sunuculardan bahsediyoruz burada. Özellikle mesajlaşma servislerinin sunucularının biliyorsunuz en güvenli konumlarda olması, yedekli olması önceliklidir. İşte özellikle bazı dönemlerde DDoS atakları dediğimiz ataklarla sunucuları devre dışı bırakan hackerlar o servislere erişimi engelleyebiliyor. Bu fiziksel güvenliğin yanında arkadaşlar yine bir önceki konumuz olan kullanılabilirlik kavramına giriyor. Sunucular ne kadar down olursa o zaman kullanıcılar o kadar o servisi tercih etmeme yönüne gidiyor. Denetim var. Özel durumların kayıt altına alınmasıyla bir yanlış işlemin veya kötü niyetli kullanımın kim veya kimler tarafından yapıldığının tespit edilmesine imkan verilmelidir. Bu da özellikle arkadaşlar suç işlendiği durumlarda emniyet kolluklarının, kolluk kuvvetlerinin diyelim, kolluk kuvvetlerinin bu bilgileri talep etmesi durumunda sunucularda yine mesajlaşmaların silinmiş bile olsa kim tarafından hangi tarih saat aralığında hangi cihazlarla gönderildiği bilgilerinin yani log kayıtlarının tutulduğu özellikle biliniyor. Bunlar yine sağlanmalı arkadaşlar. Bu en yaygın yöntemin şifreleme olduğu. Bu işlemleri sağlayabilmek için yani burada bahsettiğimiz gizlilik, mesaj bütünlüğü, kimlik doğrulama, inkar edememe, erişim kontrolü, kullanılabilirlik, fiziksel güvenlik ve denetim dediğimiz kavramlar arkadaşlar servis olarak şifreleme servisleriyle sağlanıyor. Açık anahtar algoritma şifreleme algoritmaları, yanlış söyledik. Açık anahtar şifreleme algoritmaları arkadaşlar özellikle tek yönlü fonksiyonlar üzerine kurulmuş açık anahtar şifreleme. Tek yönlü fonksiyonlar üzerine kurulduğu için burada asenkron şifreleme olarak da asimetrik, özür dilerim. Asimetrik şifreleme olarak da adlandırılıyor. Dersin başında söylediğim gibi geçen derslerimizde simetrik şifrelemeden bahsetmiştik. Bu da asimetrik şifreleme olarak adlandırılıyor arkadaşlar. Tek yönlü fonksiyonlar prensip olarak verilen girdiye karşılık çıktının kısa sürede hesap edilmesi. Ancak bilinen çıktı değerine karşılık gelen girdi değerinin de kolayca hesap edilememesine dayanmaktadır. Tek yönlü fonksiyonlar prensibi. Bu da özellikle bizim şifrelemede arkadaşlar Hız veya güvenlik gibi iki kavram karşımıza çıkıyor. Açık anahtar şifreleme yöntemlerinde üç farklı tek yönlü fonksiyon kullanılmıştır. Birincisi tam sayıyı asal çarpanlarına ayırma. Matematiksel işlem olduğunu söylemiştik. İkincisi ayrık logaritma. Burada da işte verildiği gibi ayrık logaritma dediğimiz kavram genellikle mod alma işlemi var. Üçüncüsü de eliptik eğriler. Bu üç farklı yöntem ya da üç farklı fonksiyon şifrelemede kullanılıyor arkadaşlar. Üçünün aynı anda kullanılması şifrelemeyi güvenli yaparken şifrelemenin yavaşlamasına, birisinin kullanılması tercih ediliyor. Özellikle şifrelemede yani bu yöntemlerden birisinin kullanılması tercih edilme sebebi de şifrelemenin zaman veya sürenin öneminden dolayıdır arkadaşlar. Cümleyi toparlayamadım. Şöyle söyleyeyim tekrar. Üç farklı tek yönlü fonksiyon kullanılıyor. Bu üç farklı yöntemden genellikle birisi şifrelemelerde tercih ediliyor. İkisini veya üçünü tercih ettiğiniz zaman şifrelemenin çok güvenli olduğunu düşünebiliriz. Evet, çok güvenli hale geliyor ama şifreleme ve şifre çözme süreleri çok uzadığı için tercih edilmeleri çok fazla değil arkadaşlar. Tam sayıyı asal çarpanlarına ayırma ve ayrık logaritma yöntemlerinde kullanılan anahtar uzunlukları 1024, 2048 ve 3072 bit gibi oldukça uzun arkadaşlar. Geçen haftaki derslerimizi hatırlarsanız 56, 128 ve 256 bitlik şifrelemeden bahsetmiştik. Burada şifrelemeler 1024, 2048 ve 3072 gibi çok çok uzun şifreleme anahtar uzunluğu var. Tabii bu da işte bizim şifrelemede hızı olumsuz etkileyen bir özellik. Anahtar boyu uzadıkça anahtar kümesinin eleman sayısı artar. Kaba kuvvet saldırılarının gerçekleştirilmesi zorlaşır. Dolayısıyla güvenlik artar arkadaşlar. Fakat anahtar boyu arttıkça performans kötüleşir. Yani hız kötüleşir. Anahtar boyu güvenlik ve performansı en iyi dengeleyecek şekilde seçilmelidir diyor. Eliptik eğri yöntemlerinin anahtar uzunlukları her iki yönteme göre daha kısa. Yani şurada eliptik eğriler dediğimiz üçüncü yöntemde anahtar uzunlukları diğer iki yönteme göre daha kısa arkadaşlar.
Özellikle performans ve güvenlik burada önemli ama üçüncüsü de kolay kullanılabilirlik diye bir kavram var. Bu da yine şifrelemenin kolay kullanılabilir olması tercih nedenlerinden birisi arkadaşlar. Evet, ikinci dersimizde açık anahtar şifreleme algoritmalarının uygulama alanları ve devamını işleyeceğiz. Bu dersimiz bu kadar.